Gidiyoruz. Otobüsü seviyorum. Hadi gidelim. Wow! Bak. Otobüsün tekerleri dönüyor, dönüyor, dönüyor. Otobüsün tekerleri dönüyor. Şehre doğru düt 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 Otobüsün kornası düt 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 Şehre doğru Düt düt Otobüsü seviyorum Seviyorum Düt düt Yağmur damlalarını görüyorum Wow, baksana Otobüsün sileceği fış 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 Otobüsün sileceği fış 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 Şehre doğru Fış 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 Yağmur yağıyor. Yağmuru da çok seviyorum. Otobüste <laughs> bebekler agu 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 Otobüste bebekler agu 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 şehre doğru agu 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 Otobüste <laughs> bebekler baloncuk üflüyor baloncuk üflüyor Otobüste bebekler baloncu üflüyor Şehre doğru Aa bir tane yaptım Aa bak patlat patlat Hadi yakalayalım Yakaladım <laughs> Otobüste bebekler aşağı yukarı Aşağı yukarı Aşağı yukarı Otobüste bebekler aşağı yukarı Şehre doğru Aşağı yukarı Yukarı Aşağı yukarı Gel. <laughs> Otobüsün tekerleri dönüyor Şehre doğru <laughs> Eğlenceliydi Ne yaptığıma bak Aa, Çok havalıydı